Berkay dur panteri bir çekeyim kanka. Delemediğim panter var ya. <laughs>
<laughs> Ne kadar komik ya. Tamam.
Delemedik gene.
Tamam, mayın duruyor hala, sıkıntı yok ya.
Diğer mayın duruyor mu?
Evet.
Camdan da atlayabilir ama. Çıkar yoldan.
Echin size birini getirdim. Arkada.
Oo!
Affedersin.
<laughs> Dur dur adama bekle.
Sizi bir yerden tanıyor muyum?
160 metre öyle ileride adam var.
Çok güzel info. Onu hemen indirelim. <laughs> Hadi ver emrin ne? Bu ne la? Eşarp takmış amına koyayım.
Bekliyoruz. Bu taktik bir el bombası attım şu an.
Ya
Oh shit, here we go again.
biz burada sıkıştık kaldık, hiçbir şey yapmıyoruz. Anan.
Daha uzakta ama.
Oğlum öyle bakma, öleceksin. Ananı
Ana Ekin, bomban varsa şuraya atsana ya.
Yok ki.
O zaman koru beni kardeş.
Ananı Ömer karşı ananı Ömer çok parlıyorsun kanka, bembeyazsın.
Ah! Tank var lan. Allah! Kafama düştü.
Bak zon şurası.
Ekin tank geliyor.
Nerede? Atakın Atakın.
Sabit duruyorum şöyle.
O yerden gidelim.
Atakın ne yapıyorsun la? Duymuyor mu la bu beni? Oğlum bu adam yine beni duymuyor amına.
Kaldın, ehliyet sınavından kaldın.
Aa.
Geri gel. Sollu gel gel. Heh.
Düşerdim yamaçlarından sapsarı.
Seni görecek. Ah!
İşaretle.
İşaretli. Öldü. Solunda var bir tane daha.
Oğlum sağ taraftan full adam geliyor. Şuralardan vurdum bir ton.
Aha echin.
Aha, tanıdı biri.
Oğlum ne yapıyorsun? Korktum amına.
Şu an var ya, Commanders'la takım liderleri şey konuşuyor. Defansa gitmedik diye. Abi zihniyetin değişmesi lazım. Bu ülke bu yüzden ilerlemiyor falan diyorlar amına.
<laughs> Ne alaka amına koyayım ya.
Alt üstü defansa gitmedik ya.
Ölüyorum Ömer, Ömer. Ananı avradını. Camdan mermi atıyor, şey bomba atıyor.
Peki şuradan buraya bakıyor. Tam markım. <laughs> Elinde bombayla öldü.
<laughs> Seçil'layacağım. Koydum.
Tamam.
Seçil'i koydum şerefsize.
Abi bu oyun bence bize yazar ya, yemin ediyorum.
<laughs> Seçil'le o. Seçil'le uzaklaşın la. La gitme gitme git. Bu su derin mi beyler?
Değil amına koyayım ya.
Emin misin?
Değil değil değil.
Derin gibi duruyor ama.
Değil.
Tamam buradan devam et, bir sağ yap sonra. Şu bizim infanteriler ne yapıyor orada grup halinde? Vur! Bunu deler miyiz?
Vur Berkay.
Berkay.
Tara götünden.
<laughs>
Gidiyor mu önde ha? Durdum.
Lan.
Anasını.
Ekin bilerek namluyla ateş etmiyorum tank görürsek diye ama ateş etmem lazım gibi duruyor.
Nereye?
Gördük.
Gördüm, vurdum, vurdum, vurdum.
Devam et devam et. Bir şey o bizi görmedi. Ne yapıyor kanka?
Öldü o, öldü o. Zınk, hadi. Düşman tankı patladı.
Geldi mi?
330 metre tank, 330 metre tank.
Nere? Devam et. Bas, hızlı bas hızlı bas hızlı bas. Aa geldi geldi. Abi koş abi.
Ecrin, amcan geldi amcan.
<laughs>
Stop stop.
Bastı.
Eşim. Amcan geldi, ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs> İyiyim abi, sen ne yapıyorsun?
Kanka meşhur oldum ben iş yerinde sayende.
Vallahi mi?
Eşim.
<laughs> Abi abi solda abi geldi yakın çimenlerde solunda arkan.
Önümüzde de var.
Arkan abi arkan.
Kanka. Tamam hallettim Ecrin, hallettim. Numaramı atsan bana WhatsApp'tan atan videoyu.
Abi direkt şeye yaz çıkar YouTube'a.
Çıkıyor. Tamam da indiremiyorum ki videoyu.
Ha ben öyle video. Adam öldü.
Solda.
Adam öldü.
Beni bırakıp gitme bir yere, gidersen unutursun. Dilerim öyle olmaz. Beni bırakıp gitme bir yere, gidersen unutursun.